Alaşehir ve çevresinin yeni teknomarketi Caşka Teknomarket siz değerli halkımızın hizmetine girmiştir. Tüm elektronik cihazları nereden alacağım derdine son. Yeni adresiniz Caşka Teknomarket'te beyaz eşya, televizyon, küçük ev aletleri, bilgisayar, tablet, bilgisayar aksesuarları, telefon aksesuarları ve aklınıza gelen her şeyi bulabileceğiniz Caşka Teknomarket, Alaşehir'de stadyum karşısı Zümrüt Spor Salonu üstünde siz değerli halkımızı bekliyor. Caşka Teknomarket, Yılmaz Caşka ve Ali Aydar Caşka. Evet efendim, Alaşehir T V ve Radyo Ekol ailesi olarak bir başka tanıtıcı programda sizlerle birlikteyiz. Bugün de yine Alaşehir'e yenilikleri getiren ve e, çok iyi iki arkadaş, iki kardeş her şeyden önce e, çok önemli işletmecilerden bir tanesi sevgili Caşka kardeşlerle birlikteyiz ve Caşka Teknomarket'teyiz.
Teşekkür ederiz.
Caşka Teknomarket Alaşehir'de yeni hizmete girdi ve gerçekten, gerçekten de çok kısa zamanda adından bayağı söz getiriyor, söz ettiriyor. Maşallah diyelim öncelikle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Biz aile olarak Alaşehir T V ve Radyo Ekol ailesi olarak hayırlı olsun diyelim ilk başta.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Allah razı olsun.
Ve sözü şimdi size bırakmak istiyorum. Özellikle kuruluş amacınız ve misyon, vizyonlarınız nelerdir? Bunları sizden alalım mutlaka.
Şimdi kuruluş amacı olarak e, biz bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana bu mahallede ikamet, ikamet etmekteyiz.
Evet.
E, ilk etapta Kurtuluş Mahallesi'nde, ondan sonra İstasyon Mahallesi'nde oturduk yıllarca. E, bu mahallede küçüklüğümüzden beri bulunduğumuzdan dolayı çoğu kişiyi tanımaktayız. E, çoğu insanları bilmekteyiz. Onun yanında, e, Kurtuluş, İstasyon ve Fatih Mahallesi olmak üzere ortalama on beş nüfusun ikamet ettiğini bilmekteyiz. Bu mahallede bu sektörde bir eksiklik olduğunu bilmemizden dolayı ve yeni binaların çok yeni yapıldığından dolayı biz bu sektörü bu mahallede bulundurduk.
Yani peki burada olmasının başlıca nedeni bu o zaman değil mi? Yani şehrin yavaş yavaş potansiyelinin bu tarafa doğru kayması.
Kesinlikle.
E, burada gözlemlediğiniz bir açık.
Kesinlikle.
Yani bu sektörde bir açıklık.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki zaten çok güzel bir noktaya değindiniz. Bu bölgede gerçekten de e, artık bütün e, işverenler, işletme sahipleri genelde buraya yukarıda şubesi bile olsa buraya da bir şubesini açıyor. Siz de buraya hayırlısıyla inşallah Alaşehir halkına daha iyi hizmet vermek için bir yola baş koydunuz.
İnşallah. İnşallah. Hayırlısı. Hayırlısı. İnşallah.
Peki e, genel olarak misyon ve vizyondan bahsediyoruz.
Evet.
Özellikle ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Şimdi, e, vizyon olarak bizim hedefimiz beş yıl içerisinde şubeleşmeye çalışmaktır. Yani, e, bu Alaşehir olabilir, yakın ilçeler olabilir ya da, e, yakın iller olabilir. E, temel amacımız bizim şubeleşmek, istihdam sağlamak ve yanımızda çok kişiyle birlikte Kazanıp çok kişiyle birlikte yemek istiyoruz.
Evet.
Yani kazancımızı yanımızda çalışan insanlarla ya da yanımızda çalışacak kişilerle birlikte kazandığımız gibi birlikte harcamak bizim esas temel hedefimiz.
Evet.
Bizim temel düşüncemiz.
Peki aslında bu sektör e, önü çok açık olan bir sektör. Yani şöyle baktığınız zaman Alaşehir'de bile bu sektörü yapan bir sürü firma, bir sürü işletme var.
Kesinlikle.
Peki bu sektörde özellikle müşterilerin dikkat etmesi gerekenler nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Beyaz eşya artık evimizde başrol oyuncuları gibidir. Yani olmazsa olmaz. Ee, bunları seçerken bizim temel olarak e, evimize, ailemize ya da evimizin metrekaresine uygun ürünler seçmek zorundayız. Ee, şimdi ben gözlemliyorum ki mesela televizyon seçimlerinde olsun, e, klima seçimlerinde olsun ister istemez yanlış ölçüler seçilebiliyor.
Evet, aslında o çok önemli bir nokta. Mesela sanırım bu sektörde de şöyle bir kavram var, değil mi? Yani evinizin, odanızın daha doğrusu metrekaresine göre normal şartlarda televizyonun ölçüleri olması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ama ben şunu çok gözlemledim. Mesela müşteriler dükkana gittiği zaman işte bana bir televizyon lazım şu ölçülerde. Yani burada bir bilinçsizlik var sanırım, değil mi?
Şimdi ben onu da şöyle anlatayım. Ee, genel olarak yüz inç, pardon kırk inç bir televizyondan bahsedelim. kırk inç bir televizyon yüz iki santim büyüklüğündedir. yüz iki santim büyüklüğündeki bir televizyonun izlenme mesafesi bir buçuk ile iki, bir buçuk ya da iki katı olmak zorundadır. Yani bir buçuk metre ya da iki metreden izlenirse ki görüntü kalitesinin yüksekliği ve görüntü kalitesinin, e, tam anlamıyla göze zarar vermeden, sağlığımızı zedelemeden ya da sağlığımızı bozmadan rahatlıkla izleyebileceğimiz mesafedir.
Evet.
Ama ki biz bunları duyuyoruz müşterilerimizden. E, daha fazla para kazanmak amacıyla mı diyelim ya da, e, satan kişinin bilgi noksanlığından mı kaynaklanıyor? Tabii bunu tam olarak bilemiyoruz ama, e, genelde büyük ekran satılmaya çalışmakta. Şimdi ben genel müşterilerim geldiğinde ilk etapta ben, e, odasının metrekaresini öğrenmek isterim.
İşte ben de bunu soracaktım. Bunu yapıyorsunuz yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela geldiği zaman televizyon almak istedim. Ben geldim. Ee, öncelikle bana televizyonu satacağınız fiyatından önce, yani atıyorum daha fazla para kazanmak sizin de elinize, bunu düşünmekten önce siz bana şunu soracaksınız.
Evet.
Odanızın metrekaresi nedir?
Kesinlikle. Eee, gelen müşterilerimde benim ilk etaptaki televizyon alacak olan müşterilerimde sorduğum temel soru şudur. Eee, odamızın metrekaresi nedir? Ya şöyle şöyle söyleyeyim. Eee, diyelim ki dörde üç bir odaya sahip bir müşteri. Ya ortalama on iki metrekare bir odası var. Şimdi bu müşterime benim yüz yirmi ekran televizyon verme gibi bir lüksüm yok.
Evet.
Ki böyle bir kötülük yaparsak, kötülük diyorum, bu bir kötülüktür. Çünkü yakın mesafeden büyük ekran televizyonu izlersek ki, e, görüntü kalitesini tam anlamıyla anlayamayacaklar.
Ve zararları da var sağlık açısından.
Ve sağlık açısından da tabii kesinlikle zararlı olacaktır. Ee, şimdi bunları bildikten sonra bunları müşteriye yansıtamıyorsak ki bizim müşteriye yapacağımız bir kötülük olur.
Evet. Çok önemli bir konu aslında. İnşallah sizin gibi bütün esnaflar da bu sektörde olan özellikle bu konuya hassasiyet gösterir.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, bu sektörde özellikle Alaşehir'de beyaz eşya sektöründe bir sürü firma var. Ee, siz malum yenisiniz ama piyasaya da hızlı bir giriş yaptınız.
Evet.
Ama ben size şunu sormak istiyorum özellikle. Halkımız, Alaşehir halkı, müşterileriniz neden Caşka Tekno Market'i tercih etmeli?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim.
E, yaş olarak genç olmamızdan dolayı ve araştırma, araştırmacı bir ruha sahip olmamızdan dolayı e, ürün yelpazemizde genelde e, son ürünler ya da e, son üretilen hit ürünler genel olarak e, mağazamızda bulunmakta.
Hit ürünler herhalde, değil mi?
Yani e, eski olarak ya da e, beş yıllık, on yıllık ya da üç yıllık herhangi bir cihaz bizim mağazamızda bulunmamakta. Öncelikle en önemli etkenlerden biri bu. İkincisi e, dürüstlüğümüz, güler yüzlülüğümüz, onun yanında fiyat avantajlarımız.
Evet, önemli bir konu.
Kesinlikle e, bana göre en büyük, en önemli etkense şudur. E, Allah razı olsun, bizim babamızın bize bırakabileceği en büyük miras e, kişiliği, dürüstlüğü ve insanların gözündeki efendiliğidir. Ve ben her zaman şunu söylerim. Bir markete girip e, isterse cebinizde trilyonlarınız olsun ama e, on gram itibar alabilir miyim diyemezsiniz.
Evet.
Ki e, bu da çok gerçek bir şeydir. Yani e, Allah razı olsun bize bu itibarı, bize bu mirası bıraktığı için babamıza da buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yani biz kardeşimle birlikte e, bu mirası ileriye götürebileceğimizi, kendi çoluğumuza çocuğumuza Allah nasip ederse onlara bırakmak istediğimizi de buradan bir kez daha dile getiriyorum.
Peki son olarak e, halkımıza, sizi tercih etmek isteyen müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi alışveriş öncelikle nasıl bir şeydir? Allah nasip ederse olur.
Evet.
Ki e, öyle zamanlar denk geliyor. Mesela çok yakınlarımızın bizden alışveriş edemediği. Çünkü şöyle söyleyeyim. E, her müşterinin her istediği ürünü bulundurma gibi bir şansımız yok.
Tabii.
Ama her müşterinin istediği kalitede ürünü bulundurma gibi bir şansımız var. Öncelikle onu vurgulamak istiyorum. E, benim müşterilerimizden temel isteğim şudur. Alışveriş yapmadan önce ne kadar her yeri gezerseniz gezin ama bize de uğramadan önce hiçbir şeye karar vermeyin.
Evet, aslında en, en anlamlı mesaj da bu oldu. Evet efendim, bizler bugün bu gece tanıtım için Caşka Tekno Market'teydik. Bu iki güzel kardeş bizi çok iyi ağırladılar, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum ve önünüz de inşallah açık olur.
Biz sizlere teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah.
Alaşehir'e hizmet veren bütün firmalara biz e, öncülük etmeye, tanıtmaya çalışacağız bundan sonraki süreçte de. Sizleri de tanıttığımız için çok mutluyuz. Efendim bu gecelik, bu akşamlık tanıtımımız bu kadar. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın. Görüşmek üzere.
Bizi tercih eden ve tercih edecek olan bütün müşterilerimize teşekkür ederiz. Caşka Tekno Market'e uğramadan karar vermeyin. Hayırlı günler.